Bir de şöyle bir şey var. Şeriatın zaten olmadığı yerde istediği kadar Diyanet Başkanı koysun. Şeriatın zaten olmadığı yerde helal haram diye bir şey yok zaten.
Ülkeye şeriat gelmeli mi peki?
Abi şu an normalde şeriat gelmezse şöyle söyleyeyim sana, her sokak evinde genel evi çoğalır. Her sokakta. Şimdi eskiden hani bir bina vardı diyelim, bir genel ev vardı. Mesela neresiydi eskiden? Karaköy meşhurdu. Atıyorum Taksim meşhurdu. Şimdi öyle diye bir şey yok. Senin binada bile var, sen farkında değilsin. Çünkü artık insanlar geçinmeyince artık şöyle söyleyeyim sana, yani et parçası bile artık para oldu. Şeriat olsa böyle bir şey olabilir mi? Şeriat olsa senin büyüğüne sen lan kelimesi kullanabilir misin? Şeriat olsa bugün bakkalı kapatabilir misin? Bak şeriat olsaydı cuma günleri hiçbir cuma saatinde bütün dükkanlar kapalı olurdu. Herkes Allah'ın huzurunda ibadet eder. Ama biz cuma saatlerinde ne yapıyoruz? Üç kişiyiz ya mesela. İki kişiyi camiye yolluyoruz. Bir kişi diyor ticaret yapsın. Zaten normalde cuma saatlerinde yapılan bütün satışlar dinen haramdır. Niye haramdır? Cuma senin içindir. Hristiyanlar neyi seçti? Pazar günü. Yahudiler neyi seçti? Cumartesi. Ama biz mesela meclis olarak şey olarak ne gün kapalı? Cumartesi, pazar. Zaten biz Hristiyan olduğumuz üzerinden kurulmuşuz. Çünkü aramızda Hristiyanla şu an bir fark yok. Sadece ne fark var biliyor musun? Kelime şehadet farkı var. Neden kelime şehadet? Hristiyan gidiyor kilisede günahını çıkarıyor. Sen beş vakit namazını kılmıyorsun. Çok basit. Diyanet Başkanı bu zamları Allah mı yaptırıyor dedi. Diyanet Başkanı ona bakarsan dedi ki kredi çekmek de dinen caizdir. Dinimizde böyle bir caizlik yok. Ayet sürelerinde ya da Kur'an sürelerinde oku, böyle bir süre yoktur. Bak ben de hadi ayet süresinin yüz elli ikinci ayet süresini söyleyeyim sana. yüz elli ikinci ayet süresinde ne yazıyor biliyor musun? Bankalardan diyor altmış kilometrede uzaklıkta duracaksınız diyor. Tamam mı? Neden dersen altmış kilometre bankaların hangi türüne bulaşırsan bulaş haramdır. Hiçbir şekilde helal yok. Hiçbir şekilde. Şimdi şöyle söyleyeyim sana, sen şimdi emeklisin diyelim. Hakkınla emekli oldun. Senin aldığın emekli maaşı bile helalle haram tartışılır. Nasıl tartışılır? Şimdi devlet kasasında genel evinden para giriyor. Alkolden para giriyor. Kumardan para giriyor. Şu an en büyük tekel, e, devlet tekelden alıyor K D V'sini şeyini. Ne oluyor? Buna emekliye de tattırıyor. Mehmet'e Ahmet'e de tattırıyor. Hani devlet ayrı bir emeklinin ayrı bir parasını alıp vermiyor. Ayrı bir kasadan vermiyor. Hepsi birleştiği için helal haram zaten tartışılır. Bir de şöyle bir şey var. Şeriatın zaten olmadığı yerde istediği kadar Diyanet Başkanı koysun. Şeriatın zaten olmadığı yerde helal haram diye bir şey yok zaten.
Ülkeye şeriat gelmeli mi peki?
Abi şu an normalde şeriat gelmezse şöyle söyleyeyim sana, her sokak evinde genel evi çoğalır. Her sokakta. Şimdi eskiden hani bir bina vardı diyelim, bir genel ev vardı. Mesela neresiydi eskiden? Karaköy meşhurdu. Atıyorum Taksim meşhurdu. Şimdi öyle diye bir şey yok. Senin binada bile var, sen farkında değilsin. Çünkü artık insanlar geçinmeyince artık şöyle söyleyeyim sana, yani et parçası bile artık para oldu. Anladın mı? Çünkü geçim zorlandı. Şartlar zorlandı. Çünkü niye zorlandı? Bak ben altı çocuk babasıyım. İki tanesi daha, biri dört buçuk aylık, ellerinden öper. Şey pardon, üç buçuk aylık. Biri on sekiz aylık, dört tanesi okula gidiyor. Ben her sabah elli milyon çocuk başı veriyorum. Yani iki yüz milyon onlara veriyorum. otuz milyon eve bırakıyorum. iki yüz milyonun ayın yirmi iki günü okula gider. otuz üzerinden çarptığımız zaman, bak otuz üzerinden çarpalım diyelim mesela ortalama. iki yüze yüz elliden indirelim. otuza çarpalım. otuza çarptığın zaman tam tamamına bir buçuk milyar para yapar. Büyük bir para. Çok büyük bir para. Şimdi şeriat şöyle söyleyeyim sana. Mesela Müslüm Yazıcıoğlu ölmeseydi ben biraz onun şeriat getireceğine inanıyordum. Çünkü konuşma şeklinden de belliydi. Şimdi dinimizde zaten şu var. Ee, Hazreti Ömer radıyallahu anh öldürülürken Bile ne vurdu? Mesela Müslüman değildi. Önce sonradan Müslüman oldu. Vuran Müslüman değildi. Hazreti Ali radıyallahu anh Alevi diyorlar. Mesela kendisi Alevi değil. Sadece Aleviler tarafından bir savaşta korunduğunu söyleniyor. Çünkü olamaz. Peygamber Efendimizin yeğeni. Hazreti Ali camide öldürülürken öldürülmedi, öldürüldükten sonra yani Peygamber Efendimizin sohbetinde ayet suresinde şu yazıyor. Diyor ki ya Ali diyor ne mutlu ki sana diyor cenneti yaşayacaksın diyor. Niye diyor? İbadet üzerinde öleceksin diyor. Ne güzel ki bana ki diyor Allah'ın evinde öldüm. Anlatabildim mi? Yani şeriat olması daha iyi tabii. Kadınlar erkekler birbirleriyle karışmaz. Tamam mı? Ondan sonra kapalı giyiniş, kadının giyiniş tarzı değişir. Erkeğin konuşma tarzı değişir. Küfürlü kelimeler azalır. Şeriatın olması güzel. Ben Müslüman ülkede alkol satılmaz. Mesela onlar haram. Kahveler, e, iddialar kapanır. Mesela her yer git iddia. Eskiden kumar oynamak için belli zenginler Kıbrıs'a giderdi özel uçakla. Özel kumar oynamak için. Hani durumları var diye parayı nasıl harcayacaklar ama şimdi Kıbrıs Türkiye'ye geliyor. Neden? Çünkü bütün oyunlar hepsi Türkiye'de şu an. Yani şeriat bunlar olsaydı bunların hiçbiri olmazdı. Ama bunların olmadığı için de normaldir. Çünkü neden? Eskiden insanların evinde bir Kur'an vardı. Hani bir kadın bir Kur'an okurdu, evde bir bereket olurdu. Şimdi kadının elinde ne var biliyor musun? Telefon var. Telefonu veriyorlar eline. Oynuyorlar akşama kadar. Mustafa Kemal Paşa Çanakkale Savaşı'nda dediler ki Çanakkale Savaşı'nı nasıl kaybettiniz dedi. Bir tane komutan Yahudi'ye soruyor. Diyor ki komutanım diyor biz şöyle kaybettik diyor. Onlar diyor bizi yenmedi diyor. Sarıklı cübbeler yendi diyor. Niye diyor? Onların önünde diyor sarıklı cübbeler vardı. Ne yapmamız gerekiyor? Biz onları yenmemiz için, içeri kaleyi yıkmamız için o Kur'an'ı ellerinden almamız lazım diyor. Yani insanları birbirine düşürmemiz lazım. Eskiden mesela benim komşum açken üç tane soğan, iki tane patates paylaşıyordum. Şimdi paylaşamıyorsun ya. Diyorsun ki benim karnım doysun, öbürü geberirse gebersin ya. Çok basit. Ama dinde böyle bir şey yoktu. Osmanlı dönemini anlatmaya kalkarsak Osmanlı döneminde ağaçlar altına bir çuval gibi bir şeyin içine konulurdu, asılırdı. Zekatlar öyle verilirdi. Nasıl verildi? Kapalı verilirdi. Şahsa kendi elden verilmezdi. Mesela bana bugün üç tane altın lazımdı. Giderdim onu açardım o kaseyi. üç tane altın alırdım, işimi gördüm, kalanı bağlardım. Ama sen şimdi buradan pazarın başına kadar para savur. Eğer arkanda bir tane para kalırsa ya da beş milyon on milyon kalırsa bana ne dersen de. Yani o düşün yani insanlar o kadar aç şu an. Şimdi zaten şöyle bir şey. İslam'da idamın olmadığı yerde zaten şeriat yok. Şeriat olsa idam olması zaten çok iyi. Bak neden iyi? Düşünsene. Geçenlerde Bağcılar'da adam anasını kafasını kesti, salladı, attı. Bunu dünya medya gördü. Şeriat olsa böyle bir şey olabilir mi? Şeriat olsa senin büyüğüne sen lan kelimesi kullanabilir misin? Şeriat olsa bugün bakkalı kapatabilir misin? Bak şeriat olsaydı cuma günleri hiçbir cuma saatinde bütün dükkanlar kapalı olurdu. Herkes Allah'ın huzurunda ibadet eder. Ama biz cuma saatlerinde ne yapıyoruz? Üç kişiyiz ya mesela. İki kişiyi camiye yolluyoruz. Bir kişi diyor ticaret yapsın. Zaten normalde cuma saatlerinde yapılan bütün satışlar dinen haramdır. Niye haramdır? Senin o gün Müslüman günüsün. Şimdi sen Müslümansın. Cuma senin içindir. Hristiyanlar neyi seçti? Pazar günü. Yahudiler neyi seçti? Cumartesi. Ama biz mesela meclis olarak şey olarak ne gün kapalı? Cumartesi, pazar. Zaten biz Hristiyan olduğumuz üzerinden kurulmuşuz. Çünkü aramızda Hristiyanla şu an bir fark yok. Sadece ne fark var biliyor musun? Kelime şehadet farkı var.
Neden kelime şehadet? Hristiyan gidiyor kilisede günahını çıkarıyor. Sen beş vakit namazını kılmıyorsun. Çok basit. Beş vakit namazına her gittiğimde yirmi dakika takılırsam acaba adam beni işten kovar mı? Adam diyor ki ya resmen diyor ki şu malı tartarken diyor ya yüz yüz elli gram çal. Abi ben niye çalayım? Abi o zaman çalışma diyor. E ben çalarsam haram değil mi? Kardeşim sen ne yapacaksın diyor. Yömyeni ben sana veriyorum. Allah'la benim aramda. Ama sen şahitsin. Sen tartıyorsun. Peygamber Efendimizin döneminden beri bu yana zenginler vardı. Orta insan vardı. Fakir insanlar vardı. Bak zenginle orta insanlar zekat verirdi. Fitre verirdi. Şu an bir zengin var, bir fakir var. Ağaoğlu kim? beş sene önce Ağaoğlu diye biri yoktu. Ya da on sene önce yoktu. Şimdi dünyanın en zenginlerinden bir tane iş adamı. Kim vardı? Sakız Samancı vardı ve Vehbi Koç vardı. Bunlar vardı yani. Bunlardan başka yoktu zengin Türkiye'de. Benim gördüğüm kadar. Bir de Cem Uzan vardı. Cem Uzan zaten tarihi oldu da mafyalar vardı. Mafyaları tartışmıyorum. Mafya kim vardı? C Çakıcı'ydı, bilmem neydi. Bunlar vardı mafya. Biz mafya olarak tartışmıyoruz şu an. Biz şu an ülke olarak ortamını tartışıyoruz. Şu an buradan kimi çevirsen bak insanların sıfatına baktığın zaman eskiden ibadet ettiği insanlar bir nur vardı. Hani derdi ki bunda bir nur var, bak ibadet ediyor, güzel bir şey. E şu an bakıyorsun insanlarda nur kalmamış ki. Niye? Herkes bulaşmış krediye, herkes bulaşmış faize, herkes bir ev alırken kredi çekmiş, bir araba alırken kredi çekmiş. E zaten biz zaten yoldan çıkmışız. Yani dönme şansımız yok. Ha ben bile kendi adıma üç tane kredi ödüyorum. Helal mi diyorum? Değil. Haram. Ama ne yapacaksın? Şartlar böyle. Ekonomikler bunu gösteriyor. Çünkü niye? Sen bugün altı tane çocuk büyütüyorsun. Sen istemez misin kendi çocuğunu güzel bir düğün yapmak ya da güzel bir yere varmasını? Kim istemez? Ama düşünürsen hepimiz kardeşiz. Şimdi sen evde aç yatarken zengin sokakta geziyor muydu? Bak Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın adaletini anlatayım sana. Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman olmadan önce de adaletliydi. Müslüman olduktan sonra da bir gece yatmaya gidiyor, yatamıyor. Uyanıyor. Hatuna diyor ki hatun diyor ben bu gece yatamıyorum diyor, bir sokağa bir tur atayım diyor. Sokağa bir tur atıyor. Yukarıda kadın ağlıyor. Tabi o zamanlar bir iki kat yani üç dört beş katlı yok Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde. Kadın yukarıda ağlıyor, adam aşağıda yanıyor içi ama yapacak bir şey yok. Hazreti Ömer radıyallahu anh adama şunu soruyor. Diyor ki senin diyor eşin ağlar bağırırken diyor senin burada ne işin var? Hayır diyor bir derdin var diyor. Bu da tabi Hazreti Ömer radıyallahu anh olduğunu bilmiyor. Diyor git bak işine diyor be adam diyor. Bir daha soruyor Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ona diyor bu kadın niye bağırıyor? Ya arkadaş diyor benim karım diyor doğum yapacak ama diyor ne anlarım diyor, ne ebe var ne param var diyor hastaneye götüreyim. Yani ebelere götüreyim diyor. Tamam mı? Hazreti Ömer radıyallahu anh oradan geri dönüyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın altında hemşireler mi yoktu? Doktorlar mı yoktu? Yardımcılar mı yoktu? Hepsi vardı. Çünkü halefiydi adam. Bugünkü Cumhurbaşkanıydı. Ne yapıyor? Hatun'a diyor ki ya hatun diyor bir tane kadın var diyor doğum yapacak mağdur diyor. Sevap işlemek ister misin diyor. O da tamam diyor. Gidiyor kadınla beraber. Adam yine bilmiyor Hazreti Ömer radıyallahu anh olduğunu bak. Hazreti Ömer radıyallahu anh olduğunu bilmiyor. Kadın yukarıdan bağırıyor. Ya Halefi Ömer diyor. Babasına müjdeyi ver diyor. Bir tane kızı oldu diyor bak. Müjdeyi ver diyor. Bir tane kızı oldu diyor. Onu dedikten sonra adam böyle yapıyor. Ya Halife Ömer diyor. Ben senin diyor halife olduğunu bilmiyordum. Özür dilerim. Senin diyor suçun yok diyor. Benim suçum var diyor. Niye? Eğer ki diyor ben diyor halifeysem diyor. Bir hazine bakanıysam diyor. Senin burada diyor açlığından bütün şeyinden ben sorumluyum diyor. Yarın diyor hazine şeyine gel diyor. Burada senin suçun yok diyor. Hangi şimdi Cumhurbaşbakanı şimdi geziyor ya? Seçim seçim bitti mi iş bitti baba ya. Herkes çekiliyor kenara ya.
Ölen öldü, kalan kaldı. Sağlar bizim. Direkt bir adamın yevmiyesi ne kadar mesela günlük üç yüz milyondan çarpsan otuz gün çalışsa ne yapar? Günde üç yüz milyon yevmiyeden ayda otuz günü full çalışsa aylık kaç para yapar? dokuz T L. altı lirasını kiraya ver, iki faturasına ver, ne kaldı? sekiz. Elde ne kaldı? bir milyar. Günde beş milyon ekmekten iki tane alsan on milyon, aylığa çarptığın zaman ne yapar? üç yüz milyon. Ne kaldı geride? altı yüz milyon. Ne alacaksın? Peynir mi alacaksın? Patates mi alacaksın? Soğan mı alacaksın? Limon mu alacaksın? Ne alacaksın? Hayat şartları artık kolay değil. Artık zaman öyle bir şey hakim. Şimdi biz eskiden nasıl yaparlardı biliyor musun? Öğrenci yetiştirirlerdi. Okusunlar, bir meslek sahibi olsunlar. Şimdi okula yollamayıp da çalışsınlar da geçinelim diye bir sistem oldu şu an. Şu anki sistem. Heh, hükümetle mi alakalı? Hükümet değil. Şartlar gittikçe ilerledi. Belki ben iyiyim, çevremdeki kötü. Onu biz bilemeyiz. Ama bizi şu an ilgilendiren ne biliyor musun? Ekonomik. Cepteki para. Biri senin parana dokunursa sen de onu indirirsin. Kim olursa olsun. Bu şartlar böyledir yani. Düşün, bir patatesin kilosu on iki buçuk milyon. Bende daha çekilmiş video var. üç sene önce patatesi ben üç kilo on milyona satıyordum bak. Şimdi üç kilosu kaç para? otuz yedi buçuk. Kaç para fark etti? yirmi yedi buçuk milyon para fark etti. Her üründen yirmi yedi buçuk milyon fark ettiğini düşün. Bak mesela bugün meyve, en kötü meyve on beş milyon. Birer kilo meyve, beş çeşit meyve alsan yetmiş beş milyon. elli milyon patatese verdim yüz yirmi beş. otuz da soğana verdim yüz elli. yirmi beş de limona verdim yüz yetmiş beş. Fasulyenin kilosu on yedi lira. İspir fasulyesi kilosu otuz lira. Normal Karadeniz fasulyesi yirmi beş lira. Hepsinden birer kilo aldım. yüz milyon da oraya verdim. Netti dört yüz lira. dört yüz lirayı haftada aylık üzerine çarptığında sadece bir altı yüz bunlar yapıyor. Daha kuru bakliyata geçmedik. Dün kuru fasulye beş milyonken bugün kuru fasulye otuz beş. Gariban yemeğiyken zengin yemeği oldu. Öyle değil mi? otuz beş milyon. iki kilo kuru fasulye alsan yetmiş milyon. iki kilo da bulgur elli milyon verdiğini düşün. yüz yirmi milyon. Bugün çay şekeri bundan sekiz ay önce altı buçuk milyon olan çay şekeri bugün kırk iki buçuk milyon. Haftada iki kilo çay şekeri gider. Çay demi yarım kilosu otuz beş milyon kene yetmiş milyon. O da birinci kademeden bahsetmiyoruz biz. İkinci kademeye geliyoruz. Kesme şekerden bahsetmiyoruz. Toz şekerden bahsediyoruz bak. Hep ikinci basamaktan bahsediyoruz. Tarım ülkesi miyiz? Tarım ülkesiyiz. Ama şu an nasıl bir ülke oldu? Şimdi ben gidiyorum köyden kız isteme mesela atıyorum evlenmek için. Nerede oturuyorsun? İstanbul'da. Ailesi sormuyor ki sana aç mısın tok musun? Benim kızım diyor artık köyde hayvancılık yapmayacak, çapa yapmayacak, ekim yapmayacak. Rahata kavuşacak. Ama demiyor ki sen işçisin, işçi misin, işin var mı, gücün var mı sormuyor. Niye? Şehirden bahsediyor. Çünkü kadın şehir görmemiş, benim kızım görsün diyor. Anlatabildim mi? Onun için bu şartlar böyle olduğu sürece insanlar herkes herkes soymak zorundadır yani. Şimdi bak e, geçinemiyorum diyenler nankördür dediğin zaman şöyle bir şey. Geçinemiyorum diye bir şey yok aslında. Tamam, geçinemiyorum derken şöyle. O zaman hiç kıyafet almayacağız. Yani beş sene altı sene hiç kıyafet almayacağız. Bugün ben geçen sene Adidas'tan bir ayakkabı aldığımda üç yüz yirmi milyondu. Şimdi bir milyar yedi yüz elli milyon. Şimdi üç yüz milyonla bir milyar yedi yüz elli kıyasladığımız zaman altı çift ayakkabı yapıyor. Üzerine elli milyon daha koyarsan. altı çift ayakkabı yapıyor. O zaman biz bir çift ayakkabıyla devam edeceğiz. Ona artık işe gideceğiz ya da bir düğüne gittiğimiz zaman aynı kıyafeti giyeceğiz. Tarzlar öyle olursa biraz daha hayatı kısarsın. Peki geçinemiyorum diyenler için soruyorum burada. Senede bir sefer suya zam gelir. Senede bir sefer doğalgaza gelir. Senede bir sefer elektriğe gelir. Peki üç ayda bir yüzde kırk zam geliyor. Eskiden yüzde kırk zam yoktu. Eskiden yüzde yirmi, yüzde yirmi iki vardı. Bak evler bile yüzde yirmi beş. İşler yani mesela atıyorum bu sene kaç para alıyorsun bu ay? altı milyarda altı ayda bir zam geliyor ya. altı milyar ne oluyor? sekiz milyar oluyor. Ne oluyor? yüzde yirmi altı, yüzde yirmi yedi oluyor. Ama bir ürüne zam geldiği zaman yüzde kırk, yüzde elli geliyor bak. Ürün Her zaman aldığın maaştan geçiyor. Mesela atıyorum bu on ikinci aydayız diyelim. Birinci ayda zam alacağız ya. Biz zam almadan zaten ürüne zam geliyor. Yani bu kadın mesela zam alırken daha parayı cebine koymadan zamlarla tanışıyor.
Vallahi oğlum aldığım emekli aylık yetmiyor, yetmiyor.
Ekstra bak ekstra bir para yok yani.
Aldığım belli.
Şimdi ben sana şöyle sorayım. Sen yirmi yaşındasın, çalışıyorsun. elli yaşındayken de yirmi yaşındaki gibi çalışabilir misin? Çalışamazsın. Bu herkes için geçerli. Bu sadece senin benim için geçerli değil. Bu ortam için geçerli. Diyorsun ki çalışmayanlar, geçinemeyen diyenler nankördür. Ben şimdi bir belediyeye girdim diyelim. Bir belediye işbaşı vurdum. Form dolduruyorsun ya, işbaşı vurdum. Bugün bir sokaktaki çöpçü bile dahi eskiden ortaokul diploması istiyordu. Şimdi üniversite diploması istiyor bak. Ortaokulla üniversitenin arasında kaç yıl var? altı yıl var. Doğru mu eski şeye göre? Şimdi dört artı dört oldu da biz eski şeye göre üç artı dört diyelim. altı yıl var. Ben altı yıl daha okuduğum zaman üniversiteli oluyorum. Ondan sonra gidiyorum işe girmek için başvuru vuruyorum. Eskiden işkur diye bir şey yok. Şimdi işkur'a gidiyorsun önce. Tamam bak, önce işkur'a gidiyorsun. Eskiden sen çıkış yaptığın zaman işçi hakları vardı. Tazminat alıyordun misal. Şimdi artık işçi hakkı diye bir şey yok. Tazminatın var ama nasıl var? Adam seni çıkartırsa var. Adam senin mutfağın masrafını ilgilendirmiyor. Adam giden iş sektörünü ilgilendirir. Yani sistem böyle olduğu için sıkıntı. Dersen ki altılı masa daha mı iyi? O daha berbat. Nasıl daha berbat? Düşünsene altı kafayız. Sen diyeceksin ki ben yol kazması yapacağım. Sen de diyecek, öbürü de diyecek ki ben inşaat mühendisliği yapacağım. Öbürü de diyecek ki ben tekstil mühendisliği yapacağım. Altı kafa hiçbir zaman uyuşmaz. Ben ona bak karşıyım. Tek her zaman iyidir. Ama şöyle de bir şey var. Bu bir gerçektir. Ben evde dört tane çocuğu eğer yönetemezsem, sen eğer bu ülkeyi yönetemiyorsan istifa edeceksin. Bu kadar basit. Hükümet için değil mi? Genel olarak diyorum. Şimdi sen bu işi ne için yapıyorsun? Maaşını alırsan yapıyorsun. Maaşını alamazsan ikinci ay çalışmazsın. Geçinemezsen farklı bir sistem yaparsın. Şimdi kime bakarsın? Şimdi şey çıktı. Dolar endeksi diye bir şey çıktı mesela. Hani bu dolar yapma zam olmasın diye. Mesela üç yüz milyar beş yüz milyar olan artık yatırım yapmıyor. Hani iş yatırımı, tekstil yatırımı yapmıyor. Ne yapıyor? Dolar endeksine yat. üç ayda mesela iki yüz milyar, üç ayda on altı milyar para alıyor. Gerek yok ki çalışmaya. Herkes rahatta.